Öyle görünüyor ama ya ben şeyi anlamadım.
Ebru.
Zaten Elmadağ, Elmadağ zaten C H P'deydi yani C H P tekrar kazanınca.
Kazanınca tekrar.
Ya bu e, yani zaten C H P'deyken başladığı için tren seferleri, hani C H P tekrar kazanınca kaldırılmasının bir mantığı olmaz diye düşünüyorum. Başka bir şey vardır orada. Yani plansız bir yatırımdır. Ee, garantileri yoktur Ebru. <laughs> Ya şeyde e, Limak'la Limak'la Mehmet Cengiz'e verilen garanti e, Elmadağ trenine de verilseydi yolcu garantisi, yolcu bulmasalardı da tren işleyecekti yani.
Garanti, evet, önemli o.
Pa- parası hazineden ödenecekti. İşte bak Türk, Türkiye, Türkiye ekonomisinin nasıl bir çarpıklık içinde olduğunun göstergesi bu. O zaman e, yüksek hızlı tren garını da kapatalım. Yolcu yok. Yani beklenen yüz yolcudan kırkı geliyor, altmışı gelmiyor. Eminim e, Elmadağ treninde oran daha yüksektir. Belki yüzde altmıştır mesela. Beklenen yolcu sayısının yüzde altmışı geliyordur belki. Ama ne oluyor? O kadar Elmadağlı, bak o kadar Elmadağlı bir Mehmet Cengiz etmiyor. Mehmet Cengiz'in yaptığı gar binası beklenen rakam gelmediği halde devletin verdiği garantiyle çalışmaya devam ediyor. Ama o kadar Elmadağlı'nın faydalandığı tren yolcu yok, yolcu yok gerekçesiyle sonlanıyor. E o zaman Zafer Havalimanı'nı da kapatalım. yüzde doksan sekiz sapma var. Ankara Yüksek Hızlı Tren Garı'nı da kapatalım. yüzde altmış sapma var.
altmış dört.
Beklenen yolcu gelmedi. Niye zarar? Niye bizim ödediğimiz vergilerden bu Limak'a, Cengiz Holding'e vesaire para transfer etmeye devam ediyoruz? Ulaştırma Bakanı çıksın bu soruma yanıt versin. Bak çok basit bir soru soruyorum. Ee, Ulaştırma Bakanı'nın anlayacağı seviyede soruyorum bak. Yani o bu, bu soruyu Ulaştırma Bakanı bile anlar yani. O, o seviyede bir soru. Madem Elmadağ trenini yolcu yok diye kapatıyorsunuz, yeterli yolcu yok diye kapatıyorsunuz. O zaman yüksek hızlı tren garını da Ankara'da yolcu yok diye kapatın. O zaman Kütahya'daki Zafer, Zafer Havalimanı'nı da kapatın. Orada da yüzde doksan sekiz sapma var. Onlara niye hazineden garanti ödemeye devam ediyorsunuz da Elmadağlıları cezalandırıyorsunuz? Anlaşıldı değil mi sorum?
E ben anladım.
Yani herhalde Ulaştırma Bakanı da anlar değil mi?
Kesin ben anladıysam o da anlamıştır.
Yani yumruk atmayı biliyor beyefendi.
Değil mi?
Değil mi? Yani me- mecliste biliyorsun şey boksör gibi dolaşıyordu.
Ha pardon, evet, bir önceki yumruk diyorsunuz.
Ya işi
Anladım.
bir önceki kavgada da o yumruk atıyordu ya.
Demle milletvekiline.
Bunlar böyle adamlar ya. Bunlar bunlar gerçekten biz o kadar ülke olarak o kadar büyük bir çaresizlik içine düşmüşüz ki ya bu adamlar tarafından yönetiliyoruz.
Doğru, Abdülkadir Uraloğlu'nun yumruğu vardı.
Kaderimize bunlar karar veriyor.
Doğru, hatırladım, şimdi hatırladım.
Evet. Bak çok basit bir soru sordum. Sence bunu cevaplamaya yüreği var mıdır?
Ha, Fatih Erbakan belki o, o yüzden boks eldiveni taktı dün.
Yani izleyici iz... <laughs>
Şimdi birleştirdim.
Fatih Erbakan'la ringe çık Fatih Erbakan'la ringe çıkmak isteyeceğini zannetmiyorum.
Başka çare yok demiştir. <laughs> Bence de.
Ya bunun hesabını veremiyorlar. Bak bu bu aslında çok büyük bir skandal biliyor musunuz? Yani iki tane yandaş iş adamı, yani Mehmet Cengiz, Nihat Özdemir miydi? Nihat Özdemir. Bunlar orada bir bina yapmışlar. Yolcu gelmese de gelse de parasını almaya devam ediyorlar. Ondan sonra İbrahim Çeçen diye bir yandaş iş adamı daha var. Onlar da Zafer Havalimanı'nı yapmışlar. Yolcu gelse de gelmese de gelmiş gibi para almaya devam ediyorlar. Ankara'dan bir gariban Elmadağlı banliyö trenine binip Elmadağ'a gitmek istediğinde yeterince yol, yolcu yok diye kapatıyorlar.
Evet.
Bu, bu Türkiye'nin özetidir. Türkiye ekonomisinin fotoğrafıdır.
otuz bir Ağustos'ta duruyor. Yani hafta sonu cumartesi duracak.
Daha ya işte tamam duracak yani sonuçta duracak, kaldır, seferler kaldırılacak.
Evet. Evet, evet. Yani tam cumartesi sabah.
Bir, bir düşünsene bak, Elmadağ'ın nüfusu ne kadar bilmiyorum ama diyelim ki otuz bin kişi o trenden faydalanıyor. Ya o otuz bin kişi bir tane Mehmet Cengiz etmiyor işte.
Etmiyor.
Bu iktidarın en temel sorunu, en büyük sorunu bu. İşte aynı Türkiye ekonomisi gibi yüzde doksan beş aç, yüzde beş şatafat içinde saraylarda şurada burada yaşıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani Türk, Türkiye'nin fotoğrafı bu. İki tane iş insanı, biri Zafer Havalimanı'nı yapmış, biri Ankara'daki garı yapmış. Onların yaptığı havalimanı ve gar işlemiyor. Beklenen yolcu gelmiyor. Ama devletimiz o havalimanı ve o gar açık kalsın diye vergilerimizden oluşan bütçeden onlara para aktarıyor. E bir zahmet banliyö treni için de aktarın ya üç kuruş. Onlara verdiğiniz paranın yanında nedir ki yani? Gerçekten diyorum, nedir ki yani?
Ankara Elmadağ Banliyö treninin bir yıllık maliyeti hiç yolcu gelmese dahi şu gara ödediğiniz paradan, şu havalimanına ödediğiniz paradan, şu köprülere vesaire ödediğiniz paradan, garanti parasından
Aynen öyle.
yanında devede kulak falan kalır yani.
Bu kadarcık maliyeti mi hesaplıyorsunuz?
Devede kulak.
Binenler binsin, ne var onların suçu ne? Binen biniyormuş işte.
Evet.
E, o kadar verimsizse niye yaptınız?
Ya gerekirse boş gidip gelsin, gerekir.
Hesap yapmadınız mı? Seçim öncesi. Çok yani verimsizse yapmasaydınız.
E tabii ya zaten bak plansız, doğru, plansızlık kısmını hiç konuşmuyorum. Bak hesap kitap bilmemelerini hiç, hiç konuşmuyorum.
Yapalım sonra plansız olduğunu görelim diye bir şey olur mu?
Ama bak Çanakkale Çanakkale Köprüsü'nden beklenen yolcu geçiyor mu?
Para harcıyorsunuz. Hepsine garanti ödemesi yapıyoruz. Söyler birazdan Ozan.
Evet geç bak. Çanakkale Köprüsü'ne beklenen yolcu geçmiyor. Ona rağmen para ödeniyor.
Avrasya'ya bile yapıyoruz.
Osman Gazi Köprüsü'nden bekle... Tabii tabii. Ya üçüncü köprü zaten şey gibi yani yarısından çoğunu devlet veriyor.
Şehrin göbeğindeki köprü, ona da yapıyoruz. Evet.
Yani üçüncü köprüde kamyonları şunları bunları zorla zoraki oraya yönlendirdikleri halde istedikleri rakama ulaşamıyorlar. Böylesine bir yağma var. Ya bu yağmadır yani gerçekten otuz bin tane e, Elma Dağlı'yı adam yerine koyup bir Mehmet Cengiz ettirmiyorsa bu, bu yönetim, bıraksınlar hikayeyi, bıraksınlar millet e, demeyi, bıraksınlar yani belli işte kime çalıştığınız belli, bu ülkenin kaynaklarını kime transfer ettiğiniz belli. Ben ne diyeyim ki daha Ebru?
İşte Mehmet Cengiz'in açıklamalarından sonra hızlı tren gündeme geldi. Ya o hızlı trende e, şimdi siz daha iyi bilirsiniz.